Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sağlıklı ve tok tutucu iki kahvaltılık tarifim var. Kahvaltılık diyorum ama bu tarifler çay yanına da çok yakışacaktır. Benimle ilk kez karşılaştıysanız küçük bir açıklama yapayım. Tüm tariflerimi ve yediklerimi sizlerle de paylaşarak 25 kilo verdim. 2,5 yıl önce başladım ben bu kiloyu vermeye. Sağlıklı bir şekilde azar azar kiloyu verdim. Hem hafifledim hem gençleştim. Şimdi tarifime tekrar dönüyorum. Bir yumurtayı kırdım. Yarım çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Şimdi de bir yemek kaşığı lor peyniri koyuyorum. Ben bu kiloyu aç kalarak değil, işte böyle sağlıklı tariflerle güzel beslenerek verdim. Aç kalarak derken belli zamanlarda tabii ki bir şey yemedim 4-5 saat boyunca ama açlık krizine girip psikolojik olarak da bir sorun yaşamadım. Bu tarif benim en sık yaptığım tariftir. Maydanoz dereotunu da koyduktan sonra yulaf ezmesi ilave ediyorum. Bu ince öğütülmüş yulaf ezmesi, hiç fark etmez. Yulaf unu da koyabilirsiniz. Bir çay bardağı yulaf ezmesi ilave ettim. Çay kaşığının ucuyla tuz ve pul biber koyuyorum. Şimdi de yine çay kaşığının ucuyla karabiber koyuyorum. Biraz az geldi miktarı. 2 kişilik yapacağım ben bu kahvaltılığı. Bir yumurta daha kırdım. Şimdi böyle hazırlıyorum ama çoğu zaman tamamını bitirmiyorum. Yarısını kapatıp buzdolabına koyuyorum. Daha sonra bir ara öğünde acıkırsam o zaman çayımın yanında da tüketebiliyorum. Küçük bir tavayı yağladım. Susam serpiyorum. Susam çok yakışıyor. Çoğu omletlerinizde de böyle yapın. Göreceksiniz lezzetini çok değiştiriyor. Hem de kalsiyum açısından da faydalı. Hazırladığım kahvaltılık karışımı da susamın üzerine yaydım. Ben bunu çay yanında değil de ara öğünde değil de kahvaltıda yiyorsam, böyle bir kahvaltı yaptığınızda en az 4-5 saat acıkmazsınız. Omleti kısık ateşte pişireceğiz. Üzerini kapatıyorum. Çevirmek istediğim zaman kolay aktarayım tavaya diye tabağı hafif yağladım. Bunu size de bir püf noktası olarak göstermek istedim. Şimdi bakın omletin üzeri kurudu. Artık içi de pişmiştir. Tabakla çeviriyorum. Tekrar tavaya alıyorum. Şimdi birazcık ocağı açabilirsiniz bir tık. 4-5 dakika içinde alt tarafı da pişer ve kızarır. Omletimiz de hazır olur. Bakın şöyle altına baktım. Birazcık daha pişebilir. Güzelce kızarınca artık alabiliriz tavadan.
Beni iyi tanımayanlar, abonem olmayanlar bazen yazıyorlar. İşte sohbet ediyorsun, tarifi ver. Ama ben hayat boyu edindiğim tecrübeleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Ondan dolayı da biraz anlatıyorum. Nefis kahvaltılığımız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi ikinci kahvaltılığa geçiyorum. Bu daha da bol sebzeli, daha da farklı bir kahvaltılık tercihi. Bir tane orta boy soğanı ince ince doğradım. Tabii ki isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Bu kahvaltılığım biraz bol olacak. Tavam da biraz öncekine göre büyük. 2 tane kapya biber doğradım. Böyle bir kahvaltılığı 2-3 kişi yiyebilirsiniz veya 2'ye bölersiniz 2 defada. Şimdi de 3 tane sivri biber doğruyorum. Yine ince ince, daha çabuk pişmesi için. Bakın bütün bu sebzeler özellikle de tam mevsiminde ise yağ yakıcıdır. Şimdi de yine bolca maydanoz dereotu karışımı doğruyorum. Bu omlete mantar da koyacağım. 4 tane mantar doğrayacağım şimdi. Doğradığım soğan ve biberleri tavaya aldım. 1 tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, silme bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştırdım. Kapağını kapattım. Bu biber ve soğan biraz böyle pişip yumuşadıktan sonra mantarları ilave edeceğim. Başta koyarsam belki malzemelere mantar su verir diye düşündüm. Şimdi kapağı açık olarak mantarları da pişireceğim. Kanalımdaki oynatma listelerine, videolara bir göz atın. Benimle birlikte sizle zayıflamaya başlayın. Ya da kilonuzu korumak için, sağlıklı beslenmek için benim tariflerimden yararlanın derim. Şimdi 3 tane yumurta ilave ediyorum artık pişmiş olan sebzelerimin üzerine. Karıştırdım, kapağını kapatıp yumurtaları da pişireceğim. Ve ardından da yeşillikleri yani maydanoz ve dereotunu koyuyorum. İsterseniz iç malzemeye de koyabilirsiniz. Ne kadar renkli beslenirsek o kadar sağlıklı oluyoruz. Maydanoz dereotu da hafif yumuşadıktan sonra tabak yardımıyla ters çevirdim. Diğer tarafı da kızardığı zaman bu sebzeli ve mantarlı omletimiz de hazır olacak. Kanalımda benim resmime tıkladığınızda yukarıda oynatma listeleri çıkacak. Orada kahvaltılık tarifler de var. Onlara da isterseniz bir göz atın.
Videoyu ve tarifleri beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, bir çiçek, bir kalp bile olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız olursa onları da cevaplamaya çalışırım. Paylaştığım tüm tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız dediğim gibi lütfen kanalıma abone olun, çok mutlu olurum. Yanında bir zil işareti çıkıyor. Onu da tümü diye işaretleyin. En lezzetli, en sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.